Yemin bildim, söz bildim.
Ben bu sevdayı kutsal bildim.
İşte alkışlar çiftimize gelsin efendim.
Yemin bildim.
Evet değerli misafirlerimiz, şimdi damat bey'e şöyle bir bakıyorum da hani bugün çok mutlu bir günü. Ama sanki bir taraflarda böyle bir burukluk varmış gibi geldi bana, bilmiyorum ama. Damat bey'e bir sürprizimiz var bizim.
Buğday
İlk göz ağrım Enes'imin düğünü. Büyük ortancıl oğlum askerdeydi. Hani bir burukluk vardı diyeyim ki. Ama içimde bana bir sürpriz yapacak, gelecek gibi bekliyordum. Olayın baş kahramanı da eniştem, yeğenim. Keşke onlar da burada olsaydı. Sabah 5'te uçaktan alıyorlar. Bizim evin önüne kadar gelip resim falan çekiniyorlar. Bizim hiçbir şeyden haberimiz yok. En son salona gidinceye kadar ki böyle bir ümit vardı. Sürpriz yapıp gelecek gibi düşünüyordum. Daha sonra salona gidenden sonraki ümidim bitmişti. Daha gelmez diye düşünüyordum. Ama salona girip gelin damat girdikten sonra içeri dans bitti. Bir sürpriz var dediler. O anda içim <laughs> böyle nasıl sevinçle kaplandı diyeyim ki. Bir baktım oğlum geliyor yeğenimle eniştemin arasında. Çok güzel, çifte mutluluk oldu benim için.
Teyzem kaç aydır oğlunu görmemiştin?
2 ay, 2 ay olmuştu. 2 ay oldu askere gideli. 2 aydır ki görmemiştim.
Abimin düğünü vardı. Normalde ben daha erken gidecektim. İşte ben ara kaybı gittim celp olaraktan. O da izinler askıya alındı. Normalde izin yoktu kimseye. O da pandemi dolayısıyla. O da derken derken komutanlar işte baktılar Edirne'de tabii vaka yok. Hani mecbur zaten milletin ablasının, abisinin, kardeşinin kendi nişanları vardı. Dediler hani verelim izni. O da kimsenin haberi yoktu. Son güne kadar hiç kimseye haber vermek istemedim. O da kuzenim çok ısrar etti böyle geleceksin sen de mi geleceksin işte yalan söyleme şöyle böyle yemin et yemin et. O da yemin konusu araya girince <laughs> mecburi söylemek zorunda kaldım bir tek kuzenime. O da hani dediler ki sürpriz yapalım işte amcalarım, dayılarım, teyzelerim, halalarım hani hepsinin içinde zaten bir burukluk vardı diyorlardı hani geleceğim mi, yapacağım mı, yok dedim hani gelemeyeceğim. Hiçbir şey, işte biraz dedim üzeyim hani <laughs> güzel olsun dedim. O da bir anda haber ettiler. Dediler ki böyle böyle gelmeyecekmiş Ahmet. O da saat 2.45'te gece bindim uçağa. Sabah 5'te işte kuzenimle eniştem geldiler aldılar beni. Dedim gideyim. Normalde kız almada falan hepsinde zaten arabanın içindeydim. Ama hiçbir şekilde gözükmedim. Araba filmliydi. Aman şey değildi, filmliydi.
Film canlı.
O da geçtim baktım içeriye girdiler. Eniştem dedi ki böyle böyle zaten içeridekilerle koordineyi kurmuşlar. Hepsi haberleri varmış kameramanların falan. Dediler girerken şu şekilde yapalım. O da içeriye girdim. Böyle güzel bir şekilde mutlu oldum işte ailemi görünce. Bizimkiler falan böyle insan bir acayip oluyor. Güzel bir durum. İşte abim falan, amcalarım, akrabalarım, dedem, büyüklerim. Güzel oldu valla benim için.
Annen, abin mutlu oldu mu?
Annem, abim valla o videoda zaten çok güzel bir şekilde belirtilmiş. Hani çok mutlu oldular. Herkesin gözünden ne anladım biraz tabii bu ağlamaklı oldu ama <laughs> yapacak bir şey yok. O da mutluluk gözyaşları diyelim biz ona.
Sevinç gözyaşları.
Askerlik nasıl geçti kardeş, nasıl gidiyor?
Valla nasıl geçsin dedem askerlik elhamdülillah çok güzel. Vatani görev.
Hala aynı duyguyu yaşıyorum Ahmet.